Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba İnci. İnci'nin kumbarasını açacağız bugün arkadaşlar. Bakalım İnci'nin kumbarasında ne kadar birikmiş. Bir sürü değil mi? Tahminleri alalım. Tahmin et ne kadar vardır içinde?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Tamam. Hadi açalım bakalım kaç tane varmış. İnci, kumbarandaki parayla ne almak istiyorsun?
Oyuncak, timsah.
Bugün gidelim bir oyuncakçıya. Bakalım bakalım neler alabiliyoruz paramıza, tamam mı?
Hadi açalım.
Hadi açalım. İnci, kumbaranı açtık.
Ne?
Hadi dökelim yavaşça. Wow, arkadaşlar bir sürü para çıktı İnci'nin kumbarasından. Tamam.
Şimdi bunu topluyoruz için.
Evet arkadaşlar, 260 lira paramız birikmiş burada. 260 liralık oyuncak alabiliriz İnci.
Evet.
Belki üstüne baba da para koyar İnci. İstediğim bir oyuncağı alırız, olur mu?
Olur.
Paramız yetmezse babadan alırız. Olur mu İnci?
Olur.
Tamam. Bak İnci, bir sürü bozuk para var. Hadi kesene kat hepsini. Hadi bakalım. İnci.
Ne?
Hadi bakalım hepsini doldur. Hepsini doldur paralarını. İnci yine yapalım tamam mı sana kumbara? Yine biriktir paralarını.
Tamam.
Olur mu aşkım?
Olur.
Tamam. İnci.
Ne?
Hadi bakalım, yılan alacakmış. İnci yılan alacakmış. İnci bugün saçların da çok güzel olmuş. Harika olmuş saçların. Kuaförün kim?
Anne.
<laughs> Annen mi? Hadi bakalım. İnci kirazlı tişörtün de çok güzel. Kot eteğin de güzelmiş. Heh. Şuradan şöyle bağlayalım gel.
Çok ağır.
Çok mu ağırlaştı?
Hı hı.
Şuradan şöyle. Heh. Heh.
Ben kendim tutarım.
Hadi bakalım. Tamam. Kendin tut. Çantana katalım İnci bunları, tamam mı?
O çok ağır.
Kesene. Hadi gidelim paramızı tümlettirelim şimdi. Hadi. İnci. İnci. Bana bak bakayım. Oyuncak mağazasına mı geldi? Nereye geldi? Toyzz Shop'a geldi arkadaşlar İnci. Bakalım kumbarasında çıkan paraya ne alacak İnci? Bakalım bakalım. Yılan demişti. Yılan mı alacaksın? Emin misin? Tamam. İnci şu bebeğe bakar mısın? İnci. Gördün mü? Ha, zenci bebek.
Ben kendime bundan alacağım ben.
Hadi bakalım ne alacağım bakalım. İnci köpeğe bak. Aa, oyuncak bir köpek, gerçek gibi.
Anne.
Aa, ne güzelmiş İnci bu arabalar. Ay burada neler varmış Barbie'lere göre, Barbie kızlara göre.
Baba.
Her şey. Her şey Barbie kızlara göre. Ay İnci bak burada da Barbie'ler varmış. Çok güzelmiş. Bak bak İnci.
Anne ben bundan istiyorum.
Bu neymiş bakayım? Bu ne? Araba mı?
Evet.
Barbie'nin arabası.
Ben bundan istiyorum.
Tamam.
Aa,
Bakalım bakalım. Bu neymiş İnci?
bilmiyorum.
Yumurta.
Evet, ben bundan da alacağım.
Ama senin ne kadar paran vardı? Bir sürü mü var? Tamam İnci bak. Maşa bak İnci, maşa var burada. Gel bak. Bak maşa var.
Evet evet.
Gördün mü?
Ben de pembe oyuncak istiyorum.
İnci burada bebekler var. İnci.
Anne evet, ondan da alacağım.
Ay çok güzel.
Ben bundan da alacağım.
Bakayım. Çok güzelmiş.
Bundan da alacağım. Bundan da alacağım.
Ay arkadaşlar şu çok tatlı.
Anne ben...
Çok tatlı.
Anne.
Efendim?
Ne kadar tatlı.
Ne kadar tatlılar değil mi İnci?
Allah düşürdüm yani.
Ay düştü ya yanlışlıkla.
Anne.
Bakayım. Ay İnci.
Onu tut. Onu tut anne.
Tamam şöyle. Hı. Arkadaşlar Şima'nın ablasını bulduk. Gel İnci gel burada bak gel. Gel Şima'nın ablasını bulduk. Bizdeki bebeğin ablası. Bak bak burada İnci bak. <laughs> Gördün mü? <laughs> Şima'nın ablaları burada. İnci. Bak.
Anne bak mor bebek.
Mor. Ay İnci. Ay düştü. Tut bakayım bunu. İnci bu senin kadar. Senin kadar bu bebek.
Anne bak mor bebek.
Mor da var. İnci sen moru çok seviyorsun.
Anne o zaman alalım onu.
İnci ne var? Niloya mı var burada?
Anne ben bunu yerine katlayacağım.
İnci bu Barbie'leri gördün mü? Gel bak gel. İlerlere gidelim birazcık.
Tamam.
Hep aynı yerde gezmeyelim. Bakalım daha neler neler varmış. Bir sürü bebekler var ya burada.
Anne anne bak.
Arkadaşlar. Neymiş bu?
Makyaj seti.
Ha, makyaj seti değil bu, yok. Bu sim seti. Oje seti, oje. Bak pırıltılı ojeler.
Tamam.
Güzel bir makyaj seti değil o. Oje seti.
Anne bak.
Bakayım. Burası da erkeklere göre sanırım.
Anne
Bakayım. Aa, çember varmış İnci.
ben bir döndüreyim.
Döndüremezsin çünkü bu buraya kilitlemişler. Bunu buraya kilitlemişler aşkım.
Çok.
Hı, top var.
Ben alamadım.
Aldın mı? Ağır mı biraz?
Aldım.
Tamam. Arkadaşlar bir tane oyuncak beğendik. Bakın göster kızım arkadaşlarına.
Anne.
Havuzumuzda yüzdüreceğiz. Havuzumuzda değil mi İnci?
Evet.
Bakayım.
Anne bir tane de ben bundan istiyorum.
Bu bebeklere göre eğitici oyuncak bu. Bebeklere göre bu. Sen bebek misin? Ablasın sen. Tamam mı?
Çok güzel.
İnci bak senin aldığın su oyunundan. İnci.
Evet evet.
Aa, senin aldığın oyundan. Bunlar bebeklere göre eğitici set aşkım. Hadi. Bakayım bebeğine, bakayım bebeğine.
Ne varmış başka?
Çok güzel.
Merhabalar.
Arkadaşlar bakın İnci'ye bunu aldık. Buna karar verdi İnci. İnci arkadaşlarına söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Var bakın çiçeklere.
Evet, çok güzel büyük bir televizyon. Hadi İnci.
Evet. Ne?
Hı.
Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın kanalıma.
Tamam, hadi görüşürüz. Evde bebeğinle oynayalım. Hadi bay bay.
Havuzda izleyin.